Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Demet Özdemir ve partneri İlhan Şen'den yeni fotolar, yeni paylaşımlar sunacağım. Yeni bir diziyle seyircileriyle buluşacak çiftlerin güzel görüntüleri geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.